Merhabalar, bugün otomobilleri alalım mı, kiralayalım mı konusunu konuşacağız. Son dönemde, bu pandemi döneminde özellikle araç fiyatları sürekli katladı, arttı, arttı, arttı. Artık göklere doğru fiyatlar çıkacak sanki. İnsanlar da tabii konuşuyorlar. Nasıl ucuza otomobil alabiliriz? Bu şirket sahibi olanlar yok mu? Bunların vergisel avantajı ne? Vergiden düşüyorlarmış filan tarzında sohbetler. Arkadaşlar mutlaka gelir ya da vergi, kurumlar vergisi mükellefi olan iş sahibi arkadaşlarımız diğerlerine göre araçlarını daha ucuza kiralamakta ve onları daha ucuza satın almaktalar. Nasıl mı? Vergi kalkanı etkisi dediğimiz bir yöntem var arkadaşlar. Burada insanlar araçlarını alırken normalde vergi ödüyorlarsa, şirketlerinin bir vergisi çıkıyorsa bu vergiden düşüyorlar. Vergiden düşme olayı da ben işte gittim 100 liralık yakıt aldım, hemen 100 lira vergim düştü gibi değil. Onu vergi matrahından düşüyoruz. Diyelim ki 1000 lira gelirimiz var, bunun vergisini ödeyeceğiz. 100 lirayı düşüyoruz, artık 900 lira üzerinden hesap yapıyoruz. Ama %18 KDV, efendim %25 kurumlar vergisi, kar dağıtım stopajı filan derken tamam %70'i artık matrahtan düşüyor. Binek araçsa ticari araçların hepsi düşüyor. Bu da büyük bir avantaj. Bakıyorsunuz diğer vatandaştan %40 daha ucuza biniyorsun araca. Şimdi tabii araç alayım mı kiralayayım mı hususu bambaşka bir konu. Bana kalırsa yani ucuza bir araç kiralayabiliyorsam ben onu kiralarım. Filo avantajıyla filan bunu uygun bir şekilde kiralarım. Ancak kanun burada 6000 artı KDV'ye kadar maksimum gider yazma imkanı veriyor. Bu demek oluyor ki yani pahalı araçlarda, lüks araçlarda bu vergi kalkanı etkisi çok işlemiyor artık. Eskiden böyle bir şey, bir sınırlama yoktu. Bu birkaç yıldır var bu şekilde. Böyle olunca şimdi şirket sahibi olanlar buradan her ne kadar sınırlamada olsa bu yakıtlarının vesaire %40'ını tekrar ceplerine koyuyorlar. %40 rakamını biraz yuvarlak bir şekilde söylüyorum. Biraz karlılığa göre filan bu değişebilir. Fakat tabii bir taraftan da enflasyon var, araç kiraları artıyor. Bir müşterimi hatırlıyorum ben, işte 3'e almış bir önceki ay, bu ay 5'e kiralıyor filan. Rakamlar katlamış gitmiş son dönemde. Yani gizli bir devalüasyon da oldu. Gizli değil, aşikar oldu aslında da. İşte dolar 13 liraları filan geçti. Şimdi biraz geri çekilmiş olsa da fiyatlar katladı, araba bulunamıyor filan. Biz normal şartlardan konuşalım.
Şimdi araç alımında toplu para çıkacak olması bu parayı başka bir yerde kullanmanın fırsat maliyetini yaratıyor arkadaşlar. Sen arabayı, paranı getirip burada kilitliyorsun. Diğer tarafta da kiralamalarda da para biraz eriyip gidiyor, buharlaşıyor. Ve bir de şirketin kârda değilse ya da şirketin yoksa zaten hiç mantıklı değil. Bu mali müşavirle konuşulacak, tartışılacak bir husus. Artıları, eksileri konuşulacak. Ama son dönemde size bir şey söyleyeyim mi? Bu alayım mı, satayım mı tarzı analizler çok çalışmamaya başladı. Ve özellikle de son 2 yıldır diyeyim, almak her türlü kârda oldu. Aldın hemen 2 katına sattın, yarım katına sattın, %25 kârla sattın filan. Böyle eskiden bir 10 yıl önceki gibi filan işte kontağı çalıştırdığım anda aracın değeri %10 düştü filan, böyle bir şey kalmadı. Tam tersi bir durum oldu. Ha bu rüzgar ne kadar eser, daha ne kadar böyle devam eder? Bunları kestirebilmek, bunları bilebilmek mümkün değil. Pandemi dönemindeyiz, dengesiz fiyatlamalarla karşı karşıyayız. Bu anlamda aracımı alayım mı, kiralayayım mı tarzı yaklaşımlar artık biraz çöpe gitti. Dediğim gibi buradaki şirketin durumunu vesaire düşünerek bir karar vereceğiz. Zaten eğer biz şirket sahibi değilsek, şirketimiz kârda değilse ya da kâra geçmesini ummuyorsak yakın zamanda araç kiralamak hiç mantıklı değil. Ha, artık bu değer artış kazançları eskisi gibi işler mi? 3'ü aldım hemen 5'e satar mıyım, 10'a satar mıyım filan, bunu bilemem. Halkın alım gücü azalıyor. İnsanlar tabii çığırından çıktılar, bir tüketim patlaması oldu pandemi döneminde. Kozmetiğinden aracına, tüketim malzemeleri, gıda, her şey böyle fiyatlar katladı. İnsanlar da doyumsuz oldu. O ona bakıyor, ya bu kadara satıyorsa ben de bu kadara satayım. Böyle bir doyumsuz rant mantığıyla hareket eder olduk. Böyle yani kısacası şöyle söyleyeyim. Aracı almak ya da kiralamak bir tarafa, aracınız varsa ve şirketiniz varsa bu aracın masraflarını düştüğünüz için mesela 100 liralık yakıt aldınız. Ben şirket sahibi değilim. 100 lira ödüyorum. Sizin şirketiniz var. Vergiden düşüyorsunuz. 68 lira ödüyorsunuz. Böyle bir avantajı, böyle bir farkı var şirket sahibi olmanın.